Şimdi de Arifiye ilçesine doğru yol alıyoruz. Arifiye Belediye Başkanı Sayın İsmail Karakullukçu ile hizmetleri hakkında konuşuyoruz. Bölgenin değerlerini Meltem Dikici'ye anlatan Başkan Karakullukçu, 2016 hedeflerini de paylaştı.
Evet sevgili seyirciler, Meltem'le Zirvedekiler farkı ile bu haftada dopdolu bir programla sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz efendim? Adapazarı'ndayız dedik. Evet, Adapazarı'nın da gelişen vizyonuyla dikkat çeken Arifiye ilçesine geldik şimdi de. Buranın belediye başkanı Sayın İsmail Karakullukçu bu hafta özel konuklarım arasında. Yerel vizyon farkı ile tabii ki birazcık vizyonel çalışmalarını sizlere, projelerini aktarmak istedik. Hem de bu şirin ilçemizi bir tanıyalım bakalım değerleri nelermiş. Merhabalar başkanım, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar efendim. Nasılsınız? İyisiniz? Sizler de hoş geldiniz ilçemize efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Başkanım, sizin böyle güler yüzlülük, misafirperverliğinizi gördük. Bizler tabii moral aldık. Çok da mutlu olduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun öncelikle. Çok sağ olun. Başkanım, genel olarak öncelikle bir Arifiye'yi tanıyalım. Arifiye denince aklımıza neler geliyor? Güzel değerleriyle bu güzel şirin ilçemizden neler yansıtacağız sevgili seyircilerimize?
Şöyle diyeyim, Arifiye deyince Sakarya'mızın yani 16 ilçesinden biri. Tabii burada ilçemiz 2008'de oluşan 3 tane beldenin Arifiye, Nehirkent ve Hanlı beldelerinin birleşmesiyle oluşan bir ilçemiz. Tabii burası Sakarya'nın yani Arifiye deyince akla Sakarya'nın hem ulaşımla ilgili merkezi hem de sanayi ile ilgili dünyanın, yani memleketimizin, Türkiye'nin değil dünyanın da önemli sanayi kuruluşları bizim sınırlarımız içerisinde bulunuyor. Birinci organize sanayi Sakarya'nın 13 tane organize sanayisinden en büyüğü, ilk kurulanı ilçemiz sınırları içerisinde. İçerisinde 63'e yakın fabrikamız var. Yani Kocaeli'nin nasıl Gebze'si sanayi ise Sakarya'nın da Arifiye sanayi ile ilgili gelişen bir yeri. Aynı zamanda tabii hızlı tren, yani İstanbul-Ankara arası çalışan hızlı tren Arifiye istasyonumuz çok ünlü, eski. Yani Türkiye'de tanınıyorsa Arifiye istasyonu ile birlikte tanınıyor. Yine tank palet fabrikası sınırlarımız içerisinde. Bunun haricinde yeni bağlanan mahallelerimizde tarım En güzel şekilde tarım, yani amatör değil profesyonel manada tarımda hızlı bir şekilde yürüyor. Tabii bu şeyle ilgili yani yeni yeni nitelikli konut dediğimiz sektörde son dönemde hızlı bir şekilde gelişiyor. Aynı zamanda bölgemizin Sapanca Gölü'ne 5 kilometrelik bir sınırımız var. Burada da Sapanca Gölü'nde yaptığımız düzenlemelerle birlikte iç turizm dediğimiz yani piknik alanları ile ilgili ünlenen bir ilçemiz Arifiye.
Nasıl bir ilçe devraldınız ve 2016 hedefleriyle bölge olarak Arifiye nerelere gidiyor? Biraz hedeflerinizden bahsedelim.
Bizden önceki büyüklerimiz gerçekten çok güzel bir Arifiye bize bıraktılar yani. Belediyecilik manasında kendileri ne yapılması gerekiyorsa mevcut şartları çerçevesinde üzerlerine düşenin hepsini yapmışlar. Bir kere bize gelene kadar yani 2009'da belediye başkanı olarak olana kadar borcu olmayan, yani bu bölgede gerek İller Bankası'na gerek farklı yerlere borcu olmayan bir belediyeyi bize devrettiler. Biz de Allah nasip ederse tabii yapılması gerekenleri yaptıktan sonra yine borçsuz bir belediyeyi bizden sonrakilere devredeceğiz. Bir Gölbaşı projesi, Arifiye Gölbaşı projesi gerçekten çok önemli bir proje. Sadece Arifiye ilçe sınırları içerisinde yaşayan insanlar için değil, bu Sakarya'da hatta bölgede yani İzmit'te, İstanbul'da o bölgelerden de insanların gelip piknik yapabildiği, dinlenebildiği güzel bir ortamı onların da sayesinde biz birlikte gerçekleştirdik. Merkezini oluşturduk. Kültür merkezi, yani kadınlarımızın, çocuklarımızın yani orada sosyal, kültürel faaliyetleri yapabilmesi için bir takım yerleri oluşturduk. Üniversitenin bir takım birimlerini tüm belediye başkanlarının idealidir. Kendi bölgesinde olsun. Oraya sosyal, kültürel ve ekonomik manada bir takım değişimleri gerçekleştirsin. Bu tip bir bölümü de buraya getirmeyle ilgili üniversitemiz, rektörümüzle birlikte getirmeyle ilgili bir takım şeylerde başarılı olduk. Onların haricinde yani gerçekten Sakarya Nehri'nde de kıyımız var. Sapanca Gölü'nde de kıyımız var. Bunlar doğal güzelliklerimiz. Bu doğal güzelliklerin etrafında insanların bir yaşam alanı oluşturmayla ilgili bir takım çalışmalarımız oldu yani. İnşallah bundan sonraki geri kalan bu dönem için söylüyorum. 3 yıllık süreç içerisinde de belediye hizmet alanını, ticari alanları Yeni Arifiye'ye giriş yolları ile ilgili duble yollarını insanlarımıza kazandıracağız. 23 tane mahallemiz var. Bu insanları çünkü bu insanlarımız her biri farklı beldelerde yaşıyordu. Bunları bir Arifiye çatısı altında birleştirip aidiyet duygusunu bu insanlara kazandıracağız. Güzel bir ilçeyi sonsuza kadar yaşatmaya çalışacağız yani.
Arifiye denince süs bitkiciliği konusunda da önemli bir ayrıntı var sevgili seyirciler. Bunu da tabii başkanımıza sormadan geçemeyeceğiz. Nedir başkanım bu? Mekanları mı güzelleştiriyorsunuz?
Evet efendim, süs bitkiciliği ile ilgili gerçekten özel sektörümüz Arifiye'mizde çok gelişti. Son 15-20 yıllık süreç içerisinde yani şöyle diyeyim, hemen hemen 5-10 bin hektarda dikim yapılmaktadır. Burada üretilen dış mekan süs bitkileri Türkiye'nin tüm illerine, aynı zamanda Avrupa ve Türkiye Cumhuriyetlere, tüm dış ülkelere buradan oralara ihraç yapılmaktadır. Bununla ilgili de Arifiye'nin gelişmesi bizim için önemli. Onları da süs bitkicilerinin hepsini de buradan destekliyoruz. Elimizden ne geliyorsa onları kooperatifleşme adına yine ekilebilecek alanlarla ilgili üzerimize ne düşüyorsa belediye olarak yapıyoruz yani.
Son olarak ne deriz?
Şimdi Arifiye'deki insanlarımızın bizlere güvenmesini, itimat etmesini, bunu zaten yapılan seçimlerde gösterdiler. Ben sizlerle birlikte onların hepsine gerçi işlerine karışıp her zaman teşekkür ediyoruz ama yine bize itimat etmelerini, güvenmelerini istiyoruz. Onların sağlıklı, mutlu bir yaşam geçirmelerini, yine Arifiye'mizi hep birlikte el ele kol kola gidebileceği en üst noktaya kadar getirebilmeyi hep birlikte diliyorum efendim. Yine ülke bazında gerçekten partimiz en güzel şekilde insanları mutlu edebilmek için, onların sosyal, kültürel ideallerine ulaşabilmesi için, yine bu memleketin dünyada gelebileceği en güzel yere gelebilmesi için gerek Cumhurbaşkanımız, gerek Başbakanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, yerel yöneticilerimiz hep birlikte en güzel şekilde mücadele ediyoruz. Ben bu mücadelenin devam etmesini diliyorum. İnşallah 2023 ve ondan sonraki hedeflere hep birlikte ulaşırız diyorum efendim.